Herkese merhabalar. Biz Fatma ve Mikail.
Çubuk Karagöl'e geldik. Karagöl'den Usta Göleti'ne doğru doğa yürüyüş yapmayı planlıyoruz.
İlk defa böyle bir e, doğa yürüyüşü, uzun bir doğa yürüyüşü yapıyoruz bu arada. Çok heyecanlıyız o yüzden. <laughs> Yanımıza işte sularımızı aldık, e, yemeğimizi aldık, atıştırmalık bir şeyler aldık.
Sanırım bir on kilometre kadar yürüyeceğiz. Öyle görünüyor.
Evet, bakalım gün sonunda kaç kilometre yürümüş olacağız.
Hayır.
bir nokta altı kilometre yürümüşüz. yirmi dakikadır yürüyormuşuz. Ve doğru yoldaymışız Usta Göleti'ne. Buradan gidiliyor. Ona da nereden bakıyorum? Şöyle Wikiloc diye bir görünüyor mu?
Şu an biraz dik tutarsan daha iyi olur. Heh.
Wikiloc diye bir uygulama bulduk. Bunu telefona indirdik. Kendi rotanızı da çizebiliyorsunuz yürürken. Aynı zamanda kayıtlı rotaları da e, bulup güvendiğiniz rotalar olması gerekiyor. Tabii biraz yani bakmak lazım, incelemek lazım. Güvendiğiniz rotaları bulup onları da takip edebiliyorsunuz. Biz bakalım kendi rotamızı çiziyoruz bugün. Bakalım kaç dakikada ya da kaç saatte ulaşacağız Usta Göleti'ne. Ee, yolu neredeyse yarılamışız gibi görünüyor. Devam edelim.
Kışlacık Köyü yaylasıymış burası. Ve böyle ara ara yollar çıkıyor. Aynen. Hepsi de efsane yerlere çıkıyor ya.
Bütün arayollara da giresi geliyor insanın, değil mi?
Aynen. Vallahi hepsi güzel yere çıkıyor.
Hava ısındı yine.
Evet.
Bir soğuk oluyor, bir sıcak oluyor.
Ya aslında Temmuz ayında olmamıza rağmen yine de bayağı rüzgar var. Ona rağmen en azından şey yapabiliriz. Rüzgarlık alabiliriz yanımıza. Herkes ergelenlerin de rüzgarlık alması.
Aynen, yani böyle ince uzun kollu bir şeyler.
Aynen. Yoruldum sanki biraz.
Ben de yoruldum. Çok güzel.
Usta Göleti.
Usta Göleti'ne vardık. O zaman varmak istediğimiz ilk yere vardık. Kaç dakika sürmüş gelmemiz?
elli bir dakika.
Bakayım. elli bir dakikada varmışız.
Evet, Usta Göleti'ni görmüş olduk. Biraz zaman geçirdik ama çok oyalanmak istemiyoruz. Yolumuz daha çok uzun. Şimdi de Yıldırım Evci Göleti'ne doğru yürüyoruz.
Şu an burada hava bayağı yukarı çıktıkça daha çok soğuyor.
Evet, bildiğin yani iyi ki mont getirmişiz dedik bu arada.
Şu an mont giydik.
Temmuz ayındayız. Ona rağmen şu an şuradan gidelim istersen.
Olur.
Ona rağmen şu an montlarlıyız <laughs> ve iyi ki getirmişiz diyoruz.
Vallahi iyi ki getirmişiz. Ben ilk önce getirme taraftarı değildim ama yani şu an çok mutluyum getirdiğimiz için. Çubuk Karagöl'den Kışlacıkköy Yaylası'na kadar yol bayağı çok iyi. Yani normal araçla da gelinebilir. Ee, toprak yol ama evet gayet düzgün.
Toprak yol ama iyi yani.
Kışlacıkköy Yaylası'ndan Usta Göleti'ne kadar da yol var. Araç yolu var ama biraz daha bozuluyor yol. Yine de gelenler var. Burası da çok güzel. Usta Göleti'nin buralar. Buralarda da kamp kurulabilir. Ee, zaten millet pikniğe gelmiş. Çok güzel burası da. Bizim şansımıza biraz hava kapalı ama. Aynen.
Ana yoldan saptık şimdi kestirme olsun diye. Wikiloc'tan takip ediyoruz. Orman yolundan gidiyoruz. Yani yol dediğim aslında yol yok. Ormanın içinden yürüyerek varacağız. Yoksa çok uzun sürecek. Saat de beş buçuk oldu.
Yürüdüğümüz bütün yollarda olabildiğince yeşil. Gayet güzel.
Çok güzel hem de. Şimdi acele etmemiz lazım. Şimdi Wikiloc'tan takip ettiğim için her yerde Mikail'e bana güven, bana güven diyorum. Bakalım, umarım gerçekten de <laughs> güvenerek iyi yapıyordur.
Buralar hep yangında yanmış. Burada bayağı büyük bir yangın olmuş.
Ve Yıldırım Evci Göleti'ne geldik.
Şu tepenin arkasından geldik. Oradan biz direkt aşağıya indik ama aslında şuradan, o tepenin oradan şuradan şöyle insek daha kolay olurmuş. Burada şimdi biraz mola vereceğiz. Hem yemeğimizi yiyeceğiz.
Evet.
Sonra biraz drone, drone uçurmaya çalışacağız.
Bir de hakikaten molayı da hak ettik bence. Evden çıkmadan önce kolay olsun diye makarna haşlamıştık. Bir de ton balığı almıştık.
Aynen.
Hazırlıklıyız yani bugüne. Hani gelip burada işte ocağımızı taşıyıp bir şeyler pişirmek, işte su ısıtmak falan onlarla uğraşmak istemediğimiz için hazırlıklı bir şekilde geldik. Ton balıklı makarna yiyeceğiz şimdi. Menümüzde ton balıklı makarna var.
Haydi.
Yemeğimizi de yedik, dinlendik de. Şimdi dönüş yoluna geçiyoruz. Karagöl'e doğru yürüyeceğiz. Şarjımız bitti bu arada. yüzde on falan kaldı ve işin kötüsü neydi adı? Powerbank de bitti. <laughs> Neyse ki ama dönüş yolunu öğrendik artık, biliyoruz. Şeyden, haritadan da baktık yolda şarjımız biterse diye. Şimdi karanlık çökmeden Karagöl'e varacağız. Oradan da arabamızı alıp eve döneceğiz.
Haydi.
Şarj yüzde iki hala direniyor. Biz de yolu yarıladık sanırım. Yani yarısından biraz daha uzun bir süre kaldı. Karagöl'e doğru devam ediyoruz. Kaç kilometremiz kalmıştır ya? İki falan mı?
Aşağıda yazıyordu sanki.
Aa, şurada değil mi? Şu yaylanın orada.
Evet, orada yazıyordu.
Ha, iyi bari oradan bakalım da motivasyon olsun bize de.
Bence iki yüz kilometre kaldı.
<laughs> Bana da öyle geliyor. Yolda bir tane çoban amca gördük. Sohbet ederken hadi inekleri şu tarafa sürün dedim. Mikail inekleri sürüyor şimdi.
Yeni işi. <laughs>
<laughs> Hayırlı olsun.
Yürüyüş rotamızı tamamladık. Şimdi tekrar arabayı bıraktığımız yere döndük. Yani Karagöl'ün oradayız şimdi. Eve döneceğiz.
Evet, kaç kilometre yürümüşüzdür?
Yaklaşık bir yirmi kilometreye yakın yürüdük. Haydi.